gereken nokta var. üç yüz elliyi metre bölü dakika cinsinden vermiş. Fakat benim grafiklerim ne? Kilometre bölü saat. O zaman şöyle bir olay olacak. Şimdi rampayı üç yüz elli metre bölü dakika. Yani bir dakikada üç yüz elli metre gidiyormuş. Değil mi? Şimdi bir dakikada üç yüz elli metre gidiyor. Ben ama ne istiyorum? Kilometre bölü saat. Bir saatte kaç kilometre gidiyor? Ben onu arıyorum. O zaman bir saatte kaç metre gidiyor? Önce onu bulalım. Ondan sonra onu kilometreye çeviririz. Şimdi bir dakikada üç yüz elli metre gidiyorsa bir saat aradığım için altmışta kaç metre gider diye düşüneceğiz. E buradan buraya zaten altmış kat var. Buradan buraya da o zaman altmış kat olmalı. Hesaplarsak kaç yapar x? otuz elde üç, on sekiz üç de elde vardı. <clears throat> yirmi bir, sıfırları da eklersek yirmi bir bin oldu. yirmi bir bin bu metre. Bana diyor ki kilometre bölü saat. O zaman bunu kilometreye çevirecek olursam sıfırlarını silerim. yirmi bir kilometre olur. otuzla girdikten sonra yirmi bire düşürüyormuş yani. Hemen bakalım. otuzla girmiş. Bak burada yirmiye düşmüş. Bu olamaz. otuzla girmemiş zaten burada. Bu zaten elendi. otuzla girmiş. Ondan sonra bakın yirminin biraz üstünde. Bu olabilir diyorum o zaman. otuzla girmiş. Ondan sonra gene yirminin biraz üstünde, bu da olabilir. O zaman devam edelim yapmaya. Şimdi diğer <clears throat> e, olayımızsa tepeye vardıktan sonra yokuş aşağı dokuz metre bölü saniye hızla iniyor. Hmm. Bir saniyede dokuz metre gidiyormuş. Ben dakikayı arıyorum. O zaman altmış saniyede ne kadar gider? Buradan buraya yine altmış kat var. Buradan buraya da altmış kat olmalı. O zaman burası ne? beş yüz kırk. beş yüz kırk dediğim şey ne? Saniye. Bir kontrol edelim hemen. Demişti ki dokuz metre bölü saniye hızla gidiyor. Yani bir saniyede dokuz metre gidiyor. O zaman altmış saniyede beş yüz, pardon, burası saniye olur mu? Metre olur. beş yüz kırk metre gidiyor altmış saniyede. Yani bir dakikada beş yüz kırk metre gidiyor. Tamam. Ben saat aradığım için altmış dakikada ne kadar gider diyorum. İlk başta bakın saniyeyi dakikaya çevirdim. Şimdi ise dakikayı saate çeviriyorum çarparak. Gene buradan buraya altmış, buradan buraya da altmış kat var. O zaman bunu da altmış ile çarpacağız. Hemen e, elde iki, otuz, otuz iki sıfırları da eklersek e, otuz iki bin dört yüz bu ne? Metre. Ben ne istiyorum? Kilometre. O zaman iki sıfırı sildim. Bir de virgül kaydırdım. otuz iki virgül dört kilometre elde ettim. Tamam. Şimdi ne olacaktı? otuzda girecek. yirmi bir kilometreye düşürecek. Tekrar otuz iki virgül dört kilometreye çıkacak. Şu iki şıkkı zaten elemiştik. otuzda girdi.
yirmi bir kilometre olabilir tam şu nokta. Çünkü yirminin biraz üstünde kalıyordu. Ondan sonra otuz ikiye çıkacaktı geri. Çıktığı yer bakın şurası otuzun biraz üstü otuz iki virgül dört olabilir o zaman bu. Peki Denizli neden olamaz? Şimdi otuzla girmişti. Hızı düşürdü. Şurada burası yirmi bir belki olabilir. Aslında yirmi beştir ikisinin tam orta noktası olduğu için bunu az önce fark etmemişiz. Ama daha da önemlisi sonra e, tekrar e, hızını yükselttiğinde ise şu noktaya gelmiş. Bu zaten otuza denk gelir. Ama sonraki hızım benim otuz iki virgül dört kilometre olmalıydı. Yani Denizli yanlış. Doğru cevabımız o zaman C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, bir okulun düzenlediği bir geziye katılanların yarısı sekizinci sınıf, dörtte biri altıncı sınıf, beşte biri beşinci sınıf, kalanlar ise yedinci sınıf öğrencisidir. Geziye katılan öğrencilerin sınıflarına göre dağılımı bir daire grafiğinde gösterilirse bu grafik aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi basit düşünelim. Yarısı sekizinci sınıfmış. Bir geziye, bir gezi varmış. sekizinci, altıncı, yedinci ve beşinci sınıfların katıldığı ve bu geziye katılanların yarısını sekizinci sınıflar oluşturuyormuş. O zaman daire grafiğine de döksek yarısı sekizinci sınıf olmaz mı? Olur. Daire grafiğinin yarısı kaç derece olur? yüz seksen derece olur. O zaman zaten bunu eledik. Bunu eledik. Bunu da eledik. Yalnızca yarısı olan B şıkkı vardır. Ama isterseniz işlem de yapabiliriz. İşlem yapmamız gerekirse şöyle bir şey yapmanız gerekir. Yarısı dediğimiz şey bir bölü ikisi değil mi? Şöyle bir bakalım. bir bölü iki artı bir bölü dördü var. Artı bir bölü beşi var. Kalanları bilmiyorum. Bunları bir toplayalım, kalanları buluruz. Bunları toplamak istersek ne, neyde eşitleriz? Bunları yirmide eşitleriz. Burayı beş ile, burayı da dört ile genişletirsek. Yukarısı on oldu. Burası beş oldu. Burası da dört oldu. Bölü yirmi. Yani on dokuz bölü yirmisi sekizlerin, beşlerin ve altıların katıldığı kişi oranı. O zaman kalanlar yedinci sınıf öğrencileridir. Yani yedinci sınıf öğrencileri ise yirmide bir olurlar sadece. Ee, yapmamız gereken işlem şu. yediler için bakalım mesela. yediler için ya da yedilerin bazılarında belli değil.
Bak yedilerin mesela şurada derecesini belli etmemiş. O zaman yedilerin üzerinden yapmayalım. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi payda genişlettiğimizde şurası on bölü yirmi oldu değil mi? Burası beş bölü yirmi oldu. Burası ise dört bölü yirmi oldu. Şöyle bir şey yapacağız. Toplamda yirmi değil mi? Paydası yirmi. yirmide mesela sekizinci sınıflar on ise üç yüz altmışta kaçtır diye bakacağız. Bakın buradan buraya iki kat var. O zaman buradan buraya da iki kat olmalı. Yani burası yüz seksen olmalı az önce dediğim gibi. Aynı şekilde mesela altıncı pardon evet altıncı sınıflar için yapacak olursak onları da genişlettiğimizde beş bölü yirmi idi. Yani yirmide beşi altıncı sınıfsa üç yüz altmışta kaçı diye bakabiliriz. Bakın buradan buraya dört kat var. O zaman buradan buraya da dört kat olmalı. Yani x buradan doksan derece gelir. Bu şekilde bütün sınıfları bulabilirsiniz. Bakın altıncı sınıf gene daire grafiğinde yine doksan derece geldi zaten. Ama ben ilk başta nasıl gördüm zaten? sekizinci sınıflar yarısı demişti. O zaman daire grafiğinde de yarısına denk gelir. Yani cevabım zaten Bursa olur. Ama onun dışında da bu şekilde tek tek işlem yaparak da bulabilirsiniz. Diğer sorumuz. <clears throat> Dünyaca ünlü bir roman yazarı ilk kez bin dokuz yüz elli dört yılında bir kitap yazmış ve bu roman günümüze kadar kırktan fazla dile çevrilmiştir. Aşağıdaki daire grafiğinde bu yazarın bin dokuz yüz doksan iki yılında bir virgül sekiz milyon basılmış olan kitabının İngilizce ve Türkçe dillerindeki basım sayılarının dağılımı gösterilmiştir. Bakalım, şimdi renkli olmadığı için ben buralara yazdım. yüz kırk derecesi İngilizceymiş, geriye kalan da Türkçeymiş. Şimdi aşağıdaki tabloda ise bu kitabın iki bin on ve iki bin on sekiz yıllarındaki basım ve satış sayıları verilmiştir. Bu kitabın bin dokuz yüz doksan iki yılındaki baskısında toplam kitap sayısının yüzde doksanı satılmıştır. Buna göre bu kitabın doksan iki, iki bin on, iki bin on sekiz yıllarında piyasada kalan, kalan diyor bakın, piyasada kalan, satılmışlar değil. İngilizce ve Türkçe kitap sayılarını gösteren sütun grafiği demiş. Şimdi öncelikle bir soruyu toparlayalım. Bir kitabımız var. İngilizce ve Türkçe çevirisi var. <clears throat> doksan iki yılında satış miktarını göster, pardon, basım sayılarını gösteren bir daire grafiği var. Bu daire grafiğinden anlıyorum ki Türkçe basımından daha fazla yapılmış, İngilizce basımı daha az yapılmış. Bunu anlıyoruz. Aynı şekilde e, demiş ki doksan iki yılı için toplam kitap sayısının yüzde doksanı satılmıştır.
Peki ne kadar basılmıştı? bir virgül sekiz milyon basılmıştı doksan iki yılında. Bunun yüzde doksanı satılmıştır. Şimdi bana neyi soruyor? Piyasada kalan miktarı soruyor doksan iki yılı için. O zaman yüzde doksanı satıldıysa kalan miktar ne kadar olur? yüzde onu olur. O zaman doksan iki yılı için şöyle bir hesaplama yapabiliriz. Kalan kitap miktarı yüzde doksanı satıldıysa yüzde ondur. O zaman bir virgül sekiz milyonun milyonu on üzeri altı diye ifade edebiliriz. yüzde onunu arıyorum. Yani on bölü yüzünü arıyorum. Şöyle bir işlem yapalım. bir virgül sekiz çarpı on üzeri altı. Bunları sadeleştirirsek burası bir bölü on olur. O da bir virgül sekiz çarpı on üzeri altı bölü on. Bunun üssü bir. Üstün üstünden aşağının üssü çıkardı. Bu aynı zamanda bir üslü sayılar sorusu da oldu. bir virgül sekiz çarpı on üzeri beş oldu burası. Ha, şimdi. Peki bu ne demek? Bunu bakın açmak gerekirse eğer bir virgül kaydırırsam on sekiz çarpı on üzeri dört. Yanına dört sıfır atarsam bunun, onun kuvvetinden kurtulmak istiyorum aslında. Yani bir tek bir ifade elde etmeye çalışıyorum. Yani bakın yüz seksen bin kitap kalmış piyasada doksan iki yılında. Ne yaptım? bir virgül sekiz milyon basılmıştı. yüzde onu piyasada kalmıştı. bir virgül sekiz milyonun yüzde onunu buldum. Piyasada kalan yüz seksen bin kitap var. O zaman bir şıklara bakalım. Bakın doksan iki yılında şu ilk sütunlar Türkçe kitaplar oluyor. İkinci sütunlar İngilizce basım kitaplar oluyor. Bir bakalım. Bakın bin cinsinden vermiş zaten. doksan iki yılında Türkçe yüz on, İngilizce yetmiş bin. Toplarsak yüz seksen bin yapıyor mu? Yapıyor. Piyasada kalan zaten yüz seksen bin olsun istiyordum ben. Tamam. Adana şıkkı bu bakımdan uydu. Hemen diğerine bakalım. Bursa'da bak yüz on bin Türkçe kitapları, yetmiş bin İngilizce kitapları, toplam yüz seksen bin yapıyor mu piyasada kalan? Yapıyor. O zaman bu da uygun. Hemen Ceyhan'a bakalım. yüz bin Türkçeden var. iki yüz bin İngilizceden var. Toplamı üç yüz bin yapar. Fakat piyasada kalan yüz seksen bin olmalıydı. O zaman Ceyhan'ı eledim. Diğerinde yetmiş bin Türkçe, İngilizce yüz on bin. Toplamı yüz seksen bin yapıyor mu? Yapıyor. Ama bunu doğru seçenek olarak almayacağım. Neden? Çünkü bakın basılan kitaplar kitaplardan İngilizce olanları az, Türkçe olanları daha fazlaydı. E bunun yüzde doksanı satıldı. Kalan yüzde onunda da İngilizce daha az, Türkçe daha fazla olması gerekmez mi? Ama bakın burada Türkçe kitapları az, İngilizce kitapları fazla görünüyor. Hayır, zaten en başından beri basılan Türkçe kitapları İngilizce kitaplarından fazlaydı. O zaman burada İngilizce Türkçeden fazla göründüğü için D şıkkını almıyorum. C şıkkını da toplam miktarları uymadığı için almadım. Tamam, şimdi elimde yalnızca kalan Adana ve Bursa seçenekleri oldu. iki bin on yılına bakalım.
iki bin on yılında üç buçuk milyon basım yapılmış Türkçe kitabı olarak, Türkçe çeviri basımı olarak. Satış sayısı ise üç virgül dört olmuş. Bakın iki bin on yılı için hesaplama yaparsak üç buçuk milyondan üç virgül dört milyon çıkarsa bu sıfır virgül bir milyon yapar. sıfır virgül bir milyon Türkçe kitaplarından piyasada kalan olması lazım. O zaman bir hesaplayalım. Ee, sıfır virgül bir milyon demek sıfır virgül bir çarpı on üzeri altı demek. Bakın virgül kaydırırsam bir çarpı on üzeri beş olur bu. E bu da ne yapar zaten? yüz bin lira yapar. yüz bin adet yapar. bin lira nereden çıktı? yüz bin adet Türkçe kitabı demek ki piyasada kalmış. Bin cinsinden verdiği için tablolarımda hep açıyorum. Tamam. yüz bin, yüz bin adet Türkçe kitabı piyasada kalmış olmalı. Hangi yılda? iki bin on yılında. Hemen bakalım. iki bin on yılında Türkçe kitabı ne kadar? yüz bin. Güzel. iki bin on yılında Türkçe kitabı ne kadar? beş yüz bin. Hayır. beş yüz bin olamaz. yüz bin adet olması lazım. O zaman doğru cevabım Adana şıkkı olur. Ee, sorularımız bu kadardı arkadaşlar. <clears throat> Siz de evde veri analizi konusunu güzelce tekrar ederseniz daha faydalı olacağına inanıyorum. Yapamadığınız soruları bana WhatsApp'tan iletebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.